أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. yüz yedi Maun suresi Kur'an-ı Kerim'in yüz yedinci suresi olup yedi ayet, yirmi beş kelime ve yüz on beş harften ibarettir. Kufelilerin dışında, dışındakiler altı ayet olduğu görüşündediler. Mekki ve Medeni olduğu hakkında değişik rivayetler vardır. Bismi adıyla, Allah'ı Allah'ın adıyla, Rahman-ı Rahman, Rahimi Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Erayte gördün mü? Ellezî kimseleri yukezzibu yalanlayan dini, biddini dini. Dini yalanlayan kimseleri gördün mü? Fezalike işte ellezî odur ki yed'u itip kakan yetime yetimi. İşte odur ki yetimi itip kakan. Vela etmeyen yahuddu teşvik ala üzerine taamın doyurmak miskinin miskini. Ve yoksulu doyurmak için üzere teşvik etmeyen. Feveylun yazıklar olsun lil musalline namaz kılanlara, namaz kılanlara yazıklar olsun. Ellezine ki onlar hum onlar an salatihim an salatihim namazlarından sahun gafildirler ki onlar namazlarından gafildirler. Ellezine ki hum onlar yuraune ki onlar riyakarlardır.
Riyakardırlar. Ve yemne'une men ederler ma'une nimetlerinden ve insanları Allah'ın nimetlerinden alıkoyup men ederler. Surede dikkati çeken, surede dikkati çeken önemli bir nokta Allah'a gönülden ibadet etmekle yardımlaşma ve dayanışma dindarlıkta birbirinden ayrılmazlığının vurgulanmış olmasıdır. Buna göre gerçek dine inanan ve ahiret sorumluluğu taşıyan insan hem Allah'a hem yaratılmışlara karşı ödevlerinin bilincinden olup bunları tam bir ihlas ve samimiyetle yerine getiren, kendisine iyilikler yaptığı gibi herkesin de iyilik yapmasına ön ayak olan yardımlaşma ve dayanışmanın önünü tıkayan değil, aksine gelişip yaygınlaşmasına, bireyselliği aşarak toplumsal ve kurumsal bir yapı kazanmasına katkıda bulunan insandır. İslam, İslam'ın hakim kılmak istediği gerçek ahlak ve üstünlük insan, üstün insanlık işte budur. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.